Merhaba arkadaşlar, ben Yağız, sizlerle bugün Minecraft P'nin Survivor'da ikinci bölümüne devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Ve yanımda yine Mehmet Akif var. Kanka gel uyanalım bir. Gece olacak birazdan.
Arkadaşlar
Evi bayağı bir güzelleştirdik bu arada arkadaşlar. Böyle bir şeyler yaptık. Çok güzel oldu. İki katlı yaptık. Buralara depo yaptık. İşte fiş falan şey bakan işte öyle.
iş yaptık.
Yani aynen öyle. Bayağı şey yani bayağı çalışma yaptık. Hadi uyu kanka. Yani sizin canınızı sıkmak istemedik aslında biraz. O yüzden kanka eline kılıcı al. Yemeğimizi de aldık hadi. Kanka hani hangi madene gideceğiz?
Bu bölümde kaz madene gideceğiz arkadaşlar. Şuradaki maden var ama kanka o maden değil. Vardı ya bir tane.
Sen göster oğlum. Ha, o madeni çökerttik ya kanka biz.
Şu.
Bölüm dışında.
Hmm, hmm.
Gel o zaman başka madenlere gidelim. Yağmur da yağıyor.
O madene gidelim mi?
Gel başka maden bulalım gel.
Nerede? Hmm.
Kanka yemek aç. Açlık var mı sende hiç açlık?
Yo ama canım az kanka.
Hmm, kılıçları bana.
Canım ne oluyor? Öyle değil mi yani? Zombiler açtı mı?
Kanka al aynen açık. O yıldırım çarpı çarpıyor lan. Kanka al yemek atıyorum sana.
Nerede?
Ben de şunu çekelim biraz.
Açtı mı?
Attım. Oğlum ya oyun sesini biraz kıssam arkadaşlar. Bir saniye. Bizim sesimizi duyamıyoruz. Böyle daha güzel arkadaşlar.
Kanka yemedin.
Öyle bir şey. Yemedim mi?
Çünkü
Karnın toktur.
o camlar o yüzden çoğalıyor.
Yine evimiz nerede lan? Ha şurada.
Ha kanka. Nerede?
Şurada bak.
Nerede lan?
Şurada şurada.
Ben göremiyorum.
Gel yanıma. O yıldırım çarpıyor oğlum.
Evet.
Fena oluyor. Baksana tam şuraya çarptı.
Bir de van bizim yanımıza gelmiş. Benim yanımdan geçti ha yıldırım. Ana. Kanka nerede? Evi kaybettik.
Gel ben biliyorum şuradan şurada. Gel gel. Şu şu.
Burada.
Evet. Ya gel senin kazdığın yere devam edelim ya. Video dışında kazmıştın ya gel. Sen hani kazmıştın ya kanka video dışında.
Nerede kanka?
Burayı kazmıştın ya hani.
Işık yapsana. Göremiyorum.
Tamam kaz. Hadi devam başla.
Ben göremiyorum.
Lan gelsene.
Neredesin? Gel.
Oğlum sen oraya mı gittin? Lan ismimi göremiyor musun? Üf, Mehmet Akif ya.
Ha tamam gel tamam.
Gel.
Şimdi seni takip edeceğim. Işık yaptın mı?
Yaptım, görmüyor musun?
Bakalım yukarılarda var mı?
Kazma sen şu sıradan devam et, ben bu.
Kanka ya.
Oğlum çekilsene.
Önümden niye?
Işık koyayım.
Işık koyuyor.
Nerede bu ışık? Buradaymış. Demir buluruz inşallah. Taştan başka bir şey yoktur ya. Gel biraz aşağı doğru kazalım mı? Gel gel. Şöyle kaz kanka, bak şöyle. Aşağılarda buluruz belki.
Işık yap ama.
Benim de benim yaptığım gibi kaz.
Ben biliyorum.
Kim kazdı bunu ya? Oğlum bitiyor ya. Sonra şuraya geldi ya.
Yana kanka koy.
Aa demir buldum.
Aha.
Tamam. Kaz onları kaz. Çıksan oğlum. Oğlum altımı niye kazıyorsun?
Oğlum altında da demir yok muydu?
Yok. Dur şu üsttekileri bir kazalım.
Arkasın.
Şuraya bakalım.
Şimdi kanka. Işık koysana kanka.
Tamam. Çıksan oğlum, bak benim köşemden gelme zıplayıp.
Ben de göremiyorum.
Tamam. Kürek yok muydu oğlum, bende var. Sana kürek bıraktım, ben kürekle kazsın oralara.
Ha, tamam. Nerede ama? Kürek yok. Ha var.
Ne kadar mangorsın ya. Ne kadar langorsun ya.
Şimdi şu ana kadar demir az bulabildik. Aşağı doğru kazınca çıkıyor bak. Bir saniye, yanımızda odun var mı? Var ama.
Yapsana.
Kanka bir dur bak. Hmm. Çık hele çık. Aa, demir buldum.
Nerede?
Aşağıda.
Aha.
Kas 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 kas. Ya abi demir hassas. Oğlum bir çekilsene ya. Çekil çekil. Mehmet Akif bilerek mi yapıyorsun? Neredesin? Işık kalmadı. Kalmadı kanka. Gel o zaman, gel bir gel. Oğlum şurayı niye kazdın ya? Oğlum sen kazmayı bildiğine emin misin?
Biliyorum da. Çok güzel oldu ha maden, baksana. Güzel duruyor kanka. Hmm. Değil mi?
Çıkıyorum dur.
Gel hadi be.
İstemem you var.
Hadi kanka çabuk gitmemiz gerekiyor.
Eve, eve mi gideceğiz?
Evet. Ne yapacağız?
Yemek yiyeyim ben az bir şey dur. Oğlum yemek yok ya bizde hiç. Ha, varmış.
Ben de var, ben de var, ben de var, ben de var.
Ben inek eti yiyorum oğlum. İnek eti sağlıklıdır. Vejetaryen değilim ben. Senin ot yemiyorum.
Ben ekmek yiyorum. Öyle.
Oğlum bak yıldırım çarpma zıpırt. Tiksiniyorum senden. Böyle tam bizim eve çarp.
Oo. Yıkılır mı lan acaba? Değil mi?
Bak.
Aa kanka bir tane daha yapmışsın.
Ne?
Arkadaşlar bize oyuncu gelecek Mayıs ya da neyse.
Aynen aynen Mayıs'ta falan gelecek arkadaşlar. Kanki hiç kömür bulamadık değil mi lan biz?
Hadi yat yat.
Kanka dur şey demirleri istiyorum.
Ha.
Aynen öyle.
Dur ben de bir.
Sende var mı demir?
Hı.
He?
Hepsini sen aldın. Üç tane var.
Tamam at şunu.
Benimkilerin birazını sen aldın.
Gel gel at at, ne olacak oğlum ya, at şu.
Aynen ya, ne oldu?
Gel gel. Gel şu fırına at fırına.
Hangi fırını?
Gel şuraya.
Burada fırın, buraya da fırın yapsana oğlum.
Şuradan alak yaptım. Bak şu.
Pardon kankacığım.
Al işte bak şu alttakine koy.
Şu mu? Ha. Demir mi?
Aha, demirleri.
Ne yapacağım şimdi? Ne koyacağım?
Demir demir.
Buraya ne koyacağım istersen?
Yok. Aşağıda pişiyor işte. Bak şurada.
Ya. Hadi demir. Yani C.
Arkadaşlar. Hadi gel uyu uyu. Uyu.
Daha senin demirin var mı kanka?
Yok.
Ha, demin harcadığın demir vardı ya. Şey, inek vardı. Hadi yat yat.
Nerede oğlum? Dur şu chest'i.
Hmm, üşüdüm lan.
Şöyle bir.
Hadi lan.
Bekle la. Sivaslı mısın nesin?
Sivaslıyım zaten. Sen de Sivaslısın.
Aynen. Uysal ya. Hadi gel. Uyu.
Uyu, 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 uyu.
Kaç dakika? on dakika olmuş video.
Üşüdüm lan.
on dakika olmuştur. on beş dakikada bırakacağız.
Buradan da göremiyorum ya. Üşüdüm ya.
Bir şey olmaz. Ne oldu lan? Patküt sesler. Hatta pita vurka çabrakadabra.
Kanka oynayış stilime bak.
Bakın.
Allah
Çok mu üşüdün?
Evet.
Birinci olursun. Çekil hele. Kanka ben şu adamını hiç sevmedim ha.
Benim.
Aynen öyle.
Değiştiririm.
Değiştir istersen sen bilirsin.
Mavi yapacağım.
Aynen oğlum. Ya kırmızı yap. Kırmızı bulabilirsek.
Arkadaşlar size de gösterebiliriz isterseniz şey
Aynen adam ya adam nasıl yapılır falan filan feş.
iPad'de tam seçeceğim.
Aynen öyle. Yani fark etmez hocam. Bize her yer Sivas. Kanka bayağı demirimiz oldu yalnız he. kırk üç tane.
Değil mi?
Aynen. Şu altı tane. Dur. Tamam. Gel, gel bu gece çıkmayalım lan. Bu gece çıkmayalım aynen.
Evet. Niye?
Savaşalım. Adrenalin olsun.
Neyle savaşalım kanka?
Kılıçla.
Nasıl lan?
Canavarlarla.
Canavarların fırlat o zaman savaşalım.
Canavarlara çık zaten oğlum.
Hep mi? Değil mi?
Aynen. Aynen.
Oha.
Kanka bizde bayağı yatak var lan.
Oha gelin gelin. Kaç tane var oğlum? Kolay bulunuyor lan o yatağı. Değil mi?
Aynen.
Evet.
Kanka ben itemlerimin hepsini koyuyorum.
Çünkü bir de güzel yer kanka.
Aynen güzel yere düşmüşüz.
Yedi tane de yünümüz var yani. Anlatabiliyor muyum?
Hı, bende bir tane var şu anda.
Aynen.
Öldüğüm için zaten.
Ben aldım galiba senin şeylerini. Kanka yemeğe ihtiyacın varsa var bak.
Yemeğe oğlum full benimkisi lan. Ana.
Ana.
Hadi gel ya kazalım ya.
Sivas.
Ne oldu?
Maden mi yapalım diyorsun?
Evet ya. Gel.
İş, kanka, ben üstümdeki bütün gereksiz itemleri attım. Seni bilmem.
Hangileri yani?
Mesela böyle mama şeyler vardı. Onların hepsini attım.
Evet arkadaşlar. Kazıyoruz arkadaşlar. Evet, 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 evet.
Ben kazmalarımı alayım şuradan. Tamam.
Olet malet.
Ama bu çocuk ya. Sonu bak. Türkiye'nin gelişmeme sebebi kim biliyor musun? Kimse. Metak neredesin lan?
Oğlum kazdığımız yerdeyim. Gel. Gel oğlum gel.
Tamam geliyorum. Geliyorum.
Işık yaptın mı? Işık yapmadan gelme.
Geliyorum. Yok. Oğlum kömür çıkmadı hiç ya. Kömür sıkıntısı çekiyoruz.
Ben kömür yerini biliyorum abi. Bana göre.
Neresi?
Gel.
Bak bu çocuk bak.
Bulacağım lan.
Kömür bul sen hadi ben geliyorum.
Kömür bulacağım oğlum ben. Lan. Lan.
I like that boom boom boom. Ben neyse boş ver.
Burada var ki.
Ben senin ismini gördüm. Ok atayım mı lan sana şimdi?
Abi atma abi. Abi atma.
Öldürürüm seni ha. İki okumla ölür.
İki oklu mu?
Deneyelim mi? Deneyelim mi kanka?
Aa buldum galiba kanka.
Aa demir buldum lan.
Nerede lan? Bak. Nerede?
Söyleme.
Göremiyorum. Göremiyorum. Göremiyorum.
Gördün.
Nerede? Kanka ışık aç da göreyim.
Ben koydum ya Alonso. Sana geldi hatta. Aa bendeymiş. Daha yok daha yok boşuna kazma. Yeğenim. Burası boş çıktı oğlum.
Olacak o.
Burası pırt çıktı. Poh çıktı.
Sen gel ilerleyelim ne kadar gider.
Buradan bize poh çıktı.
Gelsene kanka ışık koy.
Çekil.
Koy gelsene ışık koy gelsene. Aç şurayı kanka.
Birisi geldi lan.
Koy ışık koy.
Birisi geldi.
Koy kanka.
Aa arkadaşlar. E, videomuz az kalmış. On beş dakika olmuş.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada.
Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.